Şu duyguyu başka şeyler bize bu kadar çok yaşatamıyor yani.
İnanılmaz güzel yani.
Burada hayatlar ortaya çıkıyor. Ne kadar güzel şu tabloyu böyle izlemek.
Çağlayan gibi aktı gitti.
Ben sizle beraber ilk defa bu yarışmada, bu yarışmaya benim katılma sebebimmişsiniz gibi hissettim.
Oradaki mahkumlar bize işte bağlama çalmayı, gitar çalmayı falan öğrettiler.
Çok enteresan bir hikaye ya.
Film hikayesi yani.
Sen zaten ben en kötü olurum. Derman yok düşlerimde.
Beyaz.
Allah.
Bize Küçük Beyaz'ı anlatır mısın? O zaman da espritüel miydi, neşeli miydi?
Ama o zaman tabii bedavaya yapıyorduk yani.
O Ses Türkiye.